Türkiye'de son zamanlarda özellikle sosyal medya ve televizyonlarda toplum sağlığı açısından bir konunun çok fazla ön plana çıktığını ya da çıkarıldığını görüyoruz. Çocuk yaştaki kızların evlenip evlendirilmemesi. Bu çocukların çocuk sahibi olup olamayacakları, cinsel tacizi, istismarı ya da kocası. Çocuk kelimesiyle yan yana gelmesi bile tüyleri diken diken eden taciz, evlilik, istismar kelimelerinin bırakın bir cümle içinde kullanılmasını kanlı canlı yaşıyoruz. Bu konu zaman zaman dinsel değerlere dayandırılıyor, kimi zaman yasalarla tartışılıyor ve çoğu zaman da çocuk yaştaki kız çocuklarının uğradığı cinsel tacizlerle sonuçlanıyor. Kız çocuklarının evlendirilmesi, çocuğun çocuk sahibi olup olamayacağı, bu çocukları taciz edenlerin alıp almadıkları cezaları konuşuyoruz günlerce. En acı olanı da tüm bunları televizyon programlarının canlı yayınlarında, gazetelerin birinci sayfalarında, adının önünde yazar sıfatı taşıyanların köşelerinden okuyoruz, izliyoruz, yorumluyoruz ve tartışıyoruz. Medya, bir toplumu yönlendirmede kullanılan en önemli yollardan birisi. Toplumu yeni bir değere alıştırmak istiyorsanız, altyapısının taşlarını medya yoluyla döşersiniz. Hele bir de sosyal medyanın bu denli hayatımızın merkezinde olduğu bir dönemde değerlerimizle çok daha kolay oynanabiliyor, değiştirilebiliyor ve alıştırılabiliyoruz. Bu oyuna gelmemeliyiz. Son olarak ideal doğum yaşı 12-17 diyen bir adamın sözlerine şahit oldu bu ülke. Hem de bir televizyonun canlı yayınında, hem de adının önünde profesör ünvanı olan ve üniversitede ders veren bir adamın kurduğu cümlelerle. Muttalip Kutluk Özgüven. Akit TV'de yayınlanan Derin Kutu adlı programda İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Muttalip Kutluk Özgüven 12-17 yaşındaki kız çocuklarının mükemmel vücutları olduğunu söyledi. İstediğiniz doktora sorun, bu yaş ilk çocuğu doğurmak için ideal bir yaş olarak belirlenmiş dedi diyebildi. Özellikle Muttalip Kutluk Özgüven'in istediğiniz doktora sorun cümlesi en az iddiası kadar yalan, mide bulandırıcı ve çocuğun cinsel istismarının en büyük kanıtı olarak kayıtlara geçti.
Birçok uzmana soruldu. Sosyal medyadan birçok alanında uzman bu iddiaları yalanladı. Onlardan birisi de Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği İstanbul Anadolu Şubesi Başkanı Profesör Doktor Gazi Yıldırım'dı. Bu skandal sözleri sarf eden Özgüven'i sert sözlerle eleştirdi. O yaş grubu için sarf edilen bu sözlerin istismardan öteye gidemeyeceğini söyledi. Birçok diğer uzman gibi. Profesör Doktor Gazi Yıldırım'ın şu sözleri önemli. Bütün dünyada 18 yaşına kadar olan herkes çocuk kabul edilir. Hatta bu yaşın 21'e çıkartılması bile tartışılıyor. Bu söylenen sözlerin tıbben de hukuken de açıklanabilir bir tarafı yok. Biz bu yaştakilere çocuk diyoruz. Bu yaşlar çocuklarımızın oyun, arkadaşlarıyla sosyalleşme ve eğitimlerini alma çağıdır. Peki kimdir bu Muttalip Kutluk Özgüven? 1968 doğumlu. Lisansını 1990 yılında Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde, yüksek lisansını 92 yılında Manchester Üniversitesi Bilgisayar Dil Bilimi bölümünde, doktorasını 2004 yılında İstanbul Üniversitesi İletişim bölümünde tamamlamış. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Ayrıca aynı üniversitede 2018 yılından bu yana rektör danışmanı olarak görev yapıyormuş. Sosyal medyada gündem olan ve binlerce kişi tarafından paylaşılan video sonrası kadın derneklerinden büyük tepkiler vardı. Olması gerektiği gibi toplumun birçok kesiminden de tepki yağdı. Twitter'da sapık etiketiyle açılan başlığa baktığınızda özellikle Türkiye'de hangi yetkililerin, hangi sözde gazetecilerin, hangi içimizde yaşayan sapık beyinlerin sözlerini, tacizlerini, toplumu bir şeylere nasıl hazırlamak istediklerini göreceksiniz. Üzülerek. Alışmayın. Tepkinizi ortaya koyun ve bu zihniyetleri toplumdan soyutlamaya, aşağılamaya ve ayıplamaya devam edin. Zorlu bir mücadele ama haklı bir mücadele bu. Tepkiler önemli. Peki ya bunun yasal müeyyidesi? Şimdilik yasal olarak sadece bu kişinin mensup olduğu üniversiteden bir adım atıldı. İstanbul Aydın Üniversitesi soruşturma sürecinin başlatıldığını açıkladı. Süreç sonunda gerekli bilgiyi kamuoyuyla tekrar paylaşacağımızı, böyle bir zihniyetin kurumumuzda asla barınamayacağını bilhassa belirtmek isteriz denildi. Ama bu şahıs uzun süre o üniversitede görev yapmıştı. Ya çocuğun cinsel istismarı ve taciziyle ilgili anayasadaki kanun, bununla ilgili bir kamu davası, bunlar soru işareti şimdilik. Bekleyip göreceğiz. Çocuklar korkar, bilmez, susar. Sen susma.